Siz zannediyor musunuz ben hiç kızmıyorum, ben hiç bağırmıyorum, benim hiç sesim yükselmiyor, benim eşimle problemim olmuyor, çocuğumla problemim olmuyor. Olmaz olur mu? Siz zannediyor musunuz ki ben her şeye çok böyle profesyonel yaklaşıyorum? Yok, yaklaşmıyorum. İnsansın. Sabrın taşabilir. Gün içerisinde bizim dünyadaki tek görevimiz anne olmak mı? Eş olmak mı? Evlat olmak mı? Arkadaş olmak mı? Ne kadar çok görevimiz var değil mi? Ve bu görevler bazen sizi yoruyor, bazen yıpratıyor. Bazen doğru bildiklerinizi bile bile yapmak istemiyorsun, canın istemiyor ya. O an anlayış göstermek istemiyorsun, o an alttan almak istemiyorsun, o an düzeltmek istemiyorsun. İnsansın sonuçta. Çok insani bir şeydir bu. Öfkelenebilirsin. Bazı işler yolundan sapabilir. Eşinle problem yaşayabilirsin. Ama önemli olan yine de bu aşamada hatanı fark edip düzeltmeye çalışmaktır. Ya da bu anları minimum seviyede yaşamaktır. Ama asla kimsenin hayatına bakıp da kendi hayatınızı sorgulamayın. Bugün bizim en çok sabrımızı tüketen bu.
Yavaş yavaş.